365 günün 365 günün her bir günü bu anlayışla idrak edilmeli. Kadınlar bu toplumda hak ettikleri yere gelmeli ve artık Türkiye'deki bu tabloda değişmeli. Bunun için yola çıktık. 2010 senesinde anayasamızı değiştirdik. Kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yapmayı mümkün kılacak değişikliği yaptık. Ancak sadece kanunlara yazmakla olmuyor. Evin içerisinde çocuklarımız gördükleriyle amel ediyorlar. Okullarımızda, eğitim kurumlarımızda bu anlayışın verilmesi lazım. Hayatın her aşaması bu anlayışla yoğrulmalı ve kadınlarımız dünyanın yarısı, hatta yarısından fazlası, toplumu doğuran, yoğuran, ona hayat veren kadınlarımız. Esas sözün sahibi burada. Ben fazla uzatmayacağım. Ama dostlar, kıymetli hanımefendiler, burada mahşeri bir kalabalık oluşturmuşsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Yüreğinize sağlık. Seçimlere 20 gün var dostlarım. Şu salonda en azından 2500 kişiyiz. Benim sizden ricam, buradaki her bir hemşerim, her bir hanımefendi toplumda karşılığı olan gerçekten saygıdeğer insanlarsınız. Sizlerden bir ricam var. Bu 20 gün iki kişi istemiyorum. Bu 20 gün her birimiz bir kişi ikna edeceğiz. Bir kişi. İki değil.
Halkın adamı, hakkın aşığı, on milyonların umudu ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli kardeşlerim, her birimiz günde bir kişiyle 20 günde 20 kişi yapar.